Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bingöl'de şehit düşen Er Vedat Aslan'ın ailesini ziyaret etti. Şehidin annesiyle sohbet eden Yılmaz, şehit yakınlarının Türk milletine emanet olduğunu söyledi.
Esenler Oruç Reis Mahallesi'nde bulunan şehit jandarma er Vedat Aslan'ın ailesi Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'ı misafir etti. Yılmaz, şehit evine Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu ve beraberindeki heyetle geldi. Şehit annesi Fikriye Aslan'la bir süre sohbet eden Bakan Yılmaz, şehitlerin yakınlarının sadece hükümete ya da muhalefete değil, Türk milletine emanet olduğunu söyledi. Emanete sahip çıkmalıyız dedi.
Çünkü bunlar bir şekilde bu vatandaki işte evlatlar, anneler, babalar huzur içerisinde rahatça olsunlar diye görevlerini yaparken bu vatan için şehit düştüler. Millete emanet. Herkesin sorumluluğu var. Bu sorumluluk çerçevesinde görevlerini yerine getiren kardeşlerime de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bakan Yılmaz gittiği her yerde şehit ailelerini ziyaret etmeye özen gösterdiğini, bazı ailelerin haklı olarak şikayette bulunduğunu söyledi.
Gerek İçişleri Bakanımız, gerekse ben mümkünse her gittiğimiz yerde ziyaret etmeye çalışıyoruz ve bazen gittiğimiz yerlerde ya bak artık daha bizi ne arayan var, ne soran var diye tabii böyle bir sistemde bulunan da var. Ancak biz diyoruz ki onlar ne söyleseler haklarıdır. Ancak bazı yerlerde şimdi gördüm veya silah kuvvetlerimizde çok iyi güzel bir şey. Diyor ki her bir şehidi her bir işte diyelim ki tugaya veya birliğe adeta vermişler. O birlik komutanı diyor ki bu şehitle ilgilenmek senin vazifen.
Şehit Vedat Aslan'ın annesi Fikriye Aslansa Bakan Yılmaz'ın ziyaretinden memnun olduğunu belirtti.
Bahar mevsiminde eylem hazırlığına geçen terör örgütü